Parsi sinir krizi geçiriyor arkadaşlar yine. Tamam, sakin ol bir tane. Tamam bir tane, tamam. O kadar hızlı hareket ediyor ki. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam. Şşt. Parsi tamam, sakin ol. Ay delirdi bu. Parsi. Asla enerjisi bitmiyor. Asla. Asla. Değil mi oğluşum? Değil mi oğluşum? Parsi saat çok geç oldu. Ses yapma o kadar çok. Şşt. Parsi. Parsi. Tamam oğlum tamam. Şşt, çok ses yapma Parsi. Tamam sakin ol. Tamam, o şişeyi ben verdim sana oyna diye. Şişe oynamayı çok seviyor arkadaşlar. Tamam. Tamam sakin ol. Tamam bir tık sakin ol. Bence havasını kaçırdığı zaman sakinleyecek biraz. Hadi aç bakalım kapağı. Akıllı ya, kapağından açıldığını biliyor. Bakalım açabilecek mi? Açıyor bak, kapağı döndürüyor. Aferin sana.
Tamam almayacağım almayacağım ama sen de gürültü yapmayacaksın o kadar, tamam mı? Bakalım kapağı açabilecek mi? Patisiyle de tutmaz mı? Tamam oğlum tamam. Aç hadi kapağı aç. Dur düşmesin, ses çıkarma çok fazla. Hala açamadık kapağı. Aferin sana. Bakın nasıl açtı kapağı. Aferin sana. Etraf biraz dağıldı ama olsun, oyun oynamış olduk. Değil mi oğluşum? Elleriyle nasıl tutuyor şeyi ya? Ya çok tatlısın sen Pars. Arkadaşlar Pars'a oyuncak alsam da aynı şekilde geldiği için ben de evdeki böyle plastikleri Pars'a veriyorum. Tabii yutmaması kaydıyla. Biliyorsunuz ona oyuncak köpek almıştık ama hemen parçalamıştı. Bence köpekler için herhangi bir sakıncası yok. Dişlerini de kaşımış oluyor. Bakın nasıl mutlu oğluşum. Flaşı kapatalım da gözüne gelmesin bir saniye. Flaşı açık unutmuşum. Ha, kapattık. Bazen flaşı açık unutabiliyorum arkadaşlar. Ya sen ne yapıyorsun bıdık? O yüzden kusura bakma Pars, flaş açık olduğu zamanlar. Bakın arka dişleriyle ısırmaya çalışıyor. Yutabileceği küçük parçaları etraftan aldığımız zaman hiçbir sorun olmuyor. Oyuncağımızla oynayabiliyoruz değil mi oğlum? Tamam tamam, yere düşürme. Yere düşürme, hayır.
Köpeğimi çok sevsem de başka insanları rahatsız etsin istemiyorum. Ama ben seni göremiyorum öyle. Şuna bakın, şuna kolunu nasıl atmış. Yo, şimdi yerim bıdık. Kola şişesiyle çok mutlu bir köpüş varmış. Yutmasın diye başında bekliyorum arkadaşlar. Eğer kopardığı parçalar olursa alacağım. Parsi üç yaşında olmasına rağmen galiba hala dişleri kaşınıyor. Kaşınıyor mu oğluşum? Yutmak yok değil mi? Bakın mesela şurada şu an bir parça çıkarttı. Tamam, sakin ol. O parçayı hemen alıyorum. Oyuncak oynayacağız diye sağlığımızdan olmuyoruz değil mi oğluşum? Hırsını şişeden çıkar böyle, tamam mı? Bütün arka ayaklarıyla da tutuyor şişeyi. Bakalım ne zaman sıkılacaksın Pars'cığım. Yutmuyorsun değil mi oğlum?